Ah! Bu bir Dilşah'ın kabul etmediği bir senaryonun skriptinin arkasına mı yazılmış? <laughs> Önünde de yazılar var. Ya da Dilşah kabul etmedikleri bir senaryo mu bilmiyorum. İkisinden biri. Uzak mesafe yaptığım kadın Killa Hakan'dan hamile kaldı. Evet, hiçbir mesafe Killa Hakan için yeterince uzak değil. Ee, onun e, eril uzuvlarının dokunmadığı yer yok. Biliyorsunuz yılbaşlarında taramasıyla meşhur. Çok büyük ihtimalle uzak mesafe ilişkisi yaşadığın kadın Killa Hakan'ın yılbaşı mezesi oldu. Whoever you are! <laughs> Killa Hakan'ın çocuğu olduğunu ya da olabileceğini duymak üzdü. Bazı soylar var, devam etmesin diyorsun. Çok az soy var, okey kalsın diyorsun. Evet, yani e, üzüldük, kırıldık. <laughs> e, daha hani genel olarak rapçiyle yatmak zaten bir consider this ama <laughs> Killa Hakan'a rapçi mi denir, ne denir bilmiyorum. Fuck kulüp.